Değerli öğrencilerim selamlar, merhabalar, günaydınlar. Evet, sabah yürüyüşünden önce videonuzu çekeyim dedim. Her sabah yürümüyoruz ama bazı günler çıkıyoruz. Kendimizi toparlamak için, kendimizi dinç hissetmek için, enerjimizin tavan yapması için yürüyüş yapıyoruz. Her gün modomot ders çalışmak yok. Her gün modomot çalışmak yok. Değişik aktiviteler mutlaka yapacaksınız. Mutlaka dinleneceksiniz. Kafayı dağıtacak mutlaka bir şeyler yapacaksınız. Unutmayın. Nasıl gidiyor çalışmalar? Bir canlı yayın yapalım mı bu akşam? Yapalım mı? Tamam. Akşam 9'da canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, bir değerlendirelim. Neler yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz. Şöyle bir sohbet edelim. Olur mu? İyi. Evet arkadaşlar, artık son 100 bilmem kaç gün. 100'ün altına da düştü mü bilmiyorum ama artık konuları yerli yerlerine oturtuyorsunuz. TYT'den iyice uzaklaştınız. TYT denemeleri çözüyorsunuz. Eksik konularınız varsa konu bitirme şeklinde soru çözüyorsunuz. Ama AYT matematiğin içinden artık geçiyorsunuz değil mi? Güzel bir şekilde tüm konulardan en az 2 tane soru bankası gömüp geçiyorsunuz. Gömüp geçiyorsunuz, bu işi bitiriyorsunuz. Genel tekrar videolarımız gelecek dedik zaten. Merak etmeyin. Çıkmış sınav sorularını çözüyoruz. Onlardan da güzel bir şekilde çalışmalarınıza devam edin. Performansınızı düşürmeyin. Tamam mı? Ama böyle bazı günler dışarı çıkın, arkadaşlarınızla buluşun. Dikkat ederek, koronadan korunarak güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde etkinlikler yapın. Bazı günler film izleyin. İşte bazı günler izlediğiniz dizi varsa bir tane izleyin. Ama böyle çok fazla değil. Ama şu telefonla çok fazla vakit harcamadan şu süreci güzel bir şekilde, güzel bir şekilde değerlendirin. Tamam mı? Fazla kalmadı artık, biliyorsun. Tamam mı? Akşam detayları canlı yayında konuşalım. Tamam mı? Akşam şöyle güzel bir yarım saat 45 dakikalık bir canlı yayın yapalım ve konuşalım. O zaman ben oradan da bir soru şeyi yapayım. Anketi yapayım. Instagram'da, Bıyıklı Matematik Instagram'da bir soru şeyi yapayım. Sormak istediğin soruları oraya sor. Tamam mı? Hadi bir programlarımıza bakalım. Ne varmış ne yokmuş. Evet, neredeyiz arkadaşlar? Şimdi bu programımız kimin programı? Hop, şunu takmamışız. Bir kayboldum. Geliyorum, hemen geliyorum. Bekleyin. Ah, heh. Tabletin kalemini takmamışım. Yazamadım o yüzden. Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz? Bu hafta şurada 20 Mart'tayız. Neyi bitiriyorsun? Limit sürekliliği bitiriyorsun. Çok detaylı bir anlatım yaptım. Limit süreklilikte arkadaşlar kafanızı karıştıran bir iki nokta var. Dikkat ederseniz ben ısrarla ısrarla doğrusu budur dedim. Israrla ısrarla diğer kanallardan da dinleyip böyle 5-6 yerden dinleyip gelenler var. Hocam böyle anlatılıyor kitaplarda böyle. Doğrusu benim yaptım. Onunla ilgili bir video daha çekeceğim. Kafalardaki soru işaretleri türevde ve onda limit süreklilik ilişkisinde kafaları karıştıran bazı durumlar var. Tekrar tek video halinde hepsini bir yere koyup yapacağım. Güzel bir şekilde benim yaptığım doğrusu bakın. Sağdan soldan dinleyip de hocam o da böyle yapmış, bu da böyle yapmış deyip durmayın bana. Tamam mı? Gidin onlara yorum yapın, onlar doğrusunu öğrensinler. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Şimdi Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sürekli bugün itibariyle bitiriyorsunuz. Bu hangisi? Ocak 1'de başlayanlarımızın kampı. Evet, pazar günü güzel bir genel tekrarımız var. Pazartesi günü deneme altının çözümleri var. Bakın arkadaşlar, pazartesi günü, salı günü şurada neyimiz var? Güzel bir tekrar var. Ama limiti bitiremeyenler burada hop, burada bitirsinler. Tamam mı? He, şunu söyleyeyim arkadaşlar, türev için. Hocam ben bu kamp programını biliyorsunuz ki türev videolarını çekmeden önce hazırlamıştım. Şu anda video sayılarıyla test şeyleri uyuşmuyor türevde. Ama altın kitapta biliyorsunuz ki yukarıda başlıklar yazıyor. Tamam mı? Videoları dinledikten sonra ileriden gidenler için söylüyorum. Yoksa ben şey yaparken, video kamp programlarını atarken burada ne yapacağımızı söyleyeceğim. Yani ben burada perşembe günü sizin için tekrar bir video çekeceğim, merak etmeyin. Şimdi burada arkadaşlar önden gidenler video sayısıyla altın kitaptaki testleri uyuştursun. Niye? Nasıl uyuşturacak? Videolarda da başlık başlık, kitapta da başlık başlık gidiyoruz. Zaten paralel gittikleri için birbirine hemen onları birbirine uyumlu hale getireceksiniz. Güzel bir şekilde verimli bir hafta geçirmeni istiyorum. Tamam mı? Güzel çalışmanı istiyorum. Bu işi bırakmamanı istiyorum. Tamam mı? Hadi şimdi Şubat'ta başlayanların kampına bir bakalım. Onlar neler yapıyorlar bu hafta. Evet, siz neredesiniz? Siz neredesiniz? Trigonometridesiniz değil mi arkadaşlar? Güzel bir şekilde burada fonksiyon uygulamalarını araya ekleyenler kaydırmalarını yaptı. Bu aradaki neleri de yaptınız arkadaşlar? Arada kümeler ve mantık TYT konularını da yaptınız. Güzel bir şekilde TYT denemelerini çözerek ilerlemeye devam ediyorsunuz. Evet. Neredeyiz arkadaşlar? Buradayız. Bakın burada fonksiyon tekrarı, ikinci dereceden denklem tekrarı, polinom tekrarı gibi işlerimiz var. Miray Yayınları onu denemenin dördüncüsünü çözeceksin yarın. Başlamadıysan, almadıysan mutlaka al. Bak yorumlarda görmüşsündür. Çok yükselten. He, kolay mı denemelerimiz? Hayır. Böyle kolay falan değil. Tamam mı? Zor mu? Zor da değil. Ama sınavın bir tık üstü diyebiliriz ama her soru sana bir şey öğretecek. Ben denemeleri hazırlarken dün akşam Özgür'e de yorum yazdım. Şöyle denemeleri hazırlarken ben arkadaşlar öğrenci de şunu da çözsün de mutlu olsun falan falan demedim. Denemeleri yazarken her soru sana bir şey katacak şekilde yazdım. Mutlaka çözeceksin. Neyse, çok konuştum bugün ya. Evet, şimdi ne yapıyorsun arkadaşım bu hafta? Neye çalışmaya devam ediyorsun? Trigonometri çalışmaya devam ediyorsun. Trigonometriyi bırakma. 3 tane 4 tane soru gelecek ha. Güzel bir şekilde, güzel bir şekilde hepsine çalış. Tamam mı? Ne yapıyorsun? Trigonometriden devam ediyorsun. Ama dediğim gibi geriden gelen arkadaşlarımız var. Eğer eşitsizlikleri bitirdiyse burada trigonometriye ne yapacak arkadaşlar? Yeni başlayacak. Tamam mı? Trigonometri yeni başlayacak. Bir hafta kaydırarak gidebilirsiniz dedik. Güzel bir şekilde çalışın. Hadi hep beraber bağırarak söylüyoruz. Evdekiler duyacak. Var bir hayalimiz. O üniversite kazanılacak. Hadi bakalım, ben bugün integralleri, bol integral sorusu çözeceğim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.